Merhabalar, günaydın. Ee, buzlu soğuk Muğla günlerinden <laughs> günaydınlar. Eksi yediye e, oranla yaklaşık bir sıcaklık vardı bu gece. Şöyle bakalım ne durumda, herhangi bir sorun var mı diye hepsi. Çileklerimiz yerinde. Marullarımız güzel, büyüyorlar. Şöyle dönelim. Yapraklarımız ne durumda? Herhangi bir deformasyon gözükmüyor. Şöyle bakıyorum. <clears throat> Şunları yeni dikmiştim arkadaşlar. Bunlarda hiçbir sorun gözükmüyor. İçerinin sıcaklığı şu anda zaten on iki derece yükselmiş bile. Hava güneşli ama inanılmaz soğuk. Şöyle bakalım, bir göz gezdirelim. Kaktüslerimizde durum nedir? Aynım çeliklerim. Mışıl mışıl uyuyanlar var. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şuradaki bebeklere de bakalım. Yapraklarımız. Hiçbir sorun gözükmemekte. Burası da yaprak hep arkadaşlar. Küçük küçük minik yavrular var. Aksi gibi de iki gün önce sulamıştım. Serada e, dondan dolayı soğuk olduğu için kapattım. Pencerelerini açmadım. Havalandırayım derken bile havalandıramadım yani. O kadar soğuktu. E, bir endişe de oldum yani. Dedim zarar gören olur mu? Şöyle bakalım. Eriyen su gibi olan var mı diye. Herhangi bir durum gözükmüyor. Gördüğünüz gibi on iki derece yükseldi. Hatta bakın on bir dereceydi. Camları komple açtım bu arada. Zaten don naylon olduğu için direktmen ısıyı hapsediyor. Onun harici herhangi bir sorun gözükmüyor. Son iki gündür bu şekilde arkadaşlar burası. Gece e, dün eksi dörttü. E, şey yani ondan önceki gün eksi dörttü. Bugün eksi yediye kadar düştü. Kalktığımızda her yer dondu. Su birikintileri falan komple don olmuştu. Yani kravın ötesindeydi. Şunu da bakın, hatta suladığım su birikintileri kalmış. Şöyle üfleyelim. Maymun kuyruğumu budamıştım. Yeni e, kestiklerimde yeni saksıya dikmiştim. Bakın ufak ufak yavrular vermiş.
Şurada bir tespih çiçeğim vardı. Onu da kontrol edelim. Wow! Çok güzel büyüyor, renkli renkli. Maşallah sana. Bizde durumlar bu şekilde arkadaşlar. Ee, umarım sizinki durumunuz ne durumdadır bilmiyorum ama Türkiye'nin farklı şehirlerinde şu an en çetin soğuk zamanlar geçiyor mesela. Şurada bir bakın, gördüğünüz gibi küçülmeye gidiyor. Dışındaki çanak yaprakları kurtarak e, küçülmeye gidiyor. İşte rozetlerimiz bu şekilde küçülüyor. Şu kocamandı bakın. Üşü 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 yapraklar küçülmeye gitti. İnşallah ölmeden kurtarabileceğiz <laughs> bahara kadar. Yani bazı e, şeyler, e, cins, bazı türlerimiz hiç bana mısın demiyor ama mesela şöyle, mesela şu baldiler çok etkileniyor arkadaşlar. Yani ben de ilk kışımı geçiriyorum. Benim için de tecrübe oldu. Çok etkileniyor. Mesela şu hiç sevmiyor. Bu kadar soğuğu sevmiyor yani. Ee, şu mesela e, bu kıpkırmızı olan var ya arkadaşlar, ismi şu an aklıma gelmedi. Ondan mesela. Bu da hiç sevmiyor. Bir tanesini hatta öyle bir yavru vardı, kuruttum. Ondan sonra bir sevmeyen daha bu. Aşkın gözyaşları bu. Bakın pıtır pıtır ağladı. Yani e, düşen gözyaşlarını da koyuyorum. Şu diplerine de saksı yaptım şu şekilde. Düşenler de şöyle olsun çıksın diye ama bakıyorum. Henüz bir büyüme kat eden yok. Ama köklenmeler var. Bakın şurada hemen yakınlaştırıp netleşip bakın gördünüz mü köklerini? Bu şekilde köklüyor ama inadına da şöyle sürekli yaprak kurutuyor. Her ne kadar yukarıdan açsa da böyle formu bozuk oldu yani, çirkin duruyor. Şu an hiçbir şey de yapamıyorum çünkü zaten bu şekilde zor ayakta duruyorsa herhangi bir budama kesme yaparsam ne olacak durumumuz. Şu krom da e, biraz nazlı. Ben bu kromun bu kadar zor olacağını düşünmemiştim ama bu direkt su gibi oluyor arkadaşlar yani hangi ara. Dün mesela iyiydi, bugün baktım kötü gibi oluyor. Garip oluyor yani. Onun harici bir sorun gözükmüyor. Tecrübe ettiğim oldu yani. Özel türleri, çünkü korkuyordum mutlaka bir şey olacak diye ama şunlar da mesela o döken yapraklardan koymuştum. Ben aynumlardan korkuyordum ama aynumlar beni şaşırttı. Aslında beklediğim gibi olmadı. Aynumlarda herhangi bir zarar olmadı. Yani mesela şu beni hiç zorlamadı arkadaşlar. Yaprak kurutma, dökme, üşüme hiç belirti yok. Ee, daha böyle artık yerli olduğunu düşündüğümüz. Bakın mesela şunlarda da sıkıntı yok. Hani yeri mi kuytu kaldı bilemedim ama.
Yani artık Türkiye'de üretilmeye başlayan yerli olarak gördüğümüz bazı türler var. O türler e, beni daha çok şey yaptı. Öyle söyleyeyim. Çünkü yani direkt Kore ürünü, direkt böyle çok pahalıya aldığımız ürün şeyler değil de mesela Rainbow'lar. İşte e, pembe jeli. Yanında mesela ismini bilmiyorum ama iki tane özel türüm var yine bakın. E, Variegata olan. Mesela onlar da öyle. Korktum mesela ama bunlar beni hiç ürkütmedi. Hiç şey yapmadı. Hiç, hiç deformasyon da yok gördüğünüz gibi. Ama klasik diye bildiğimiz türler işte artık yani Türkiye'de çok fazla olan onlar beni zorladı. Mesela bakın bu da öyle. Suyunu dış yaşanak yapraklardan alıyor ama herhangi bir zarar var mı? Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde. Bakalım <clears throat> İnşallah zararsız, ziyansız, az zararlı bir e, zirai don geçiririz. Hani burada e, hafiften ortaya yakın bir şiddet oluyor galiba, bilmiyorum. Ama çok yüksek bir don e, değil diye tahmin ediyorum. <clears throat> O şekilde bir don geçirdik arkadaşlar. Bu e, ikinci dondu. Hafif şiddetleri de geçirmiştik daha önce. Şimdilik bu kadar. E, tecrübe ede ede, <laughs> yaşaya yaşaya öğreniyoruz sizlerle birlikte. Hoşça kalın.